Kerman Siemens mağazalarımızdan herkese merhaba. Bu videoda sizlere derin dondurucularınızı ve buzdolabınızın dondurucu bölümlerini nasıl daha verimli kullanabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Soğutucu ve dondurucularınızın alarm vermesi veya arızalanması gibi durumları kurban bayramlarında sık duyarız. Bunun nedeni ise cihazın yanlış kullanılmasıdır. Doğru kullanım içinse ürünü önceden tanımanız gerekir. Derin dondurucular ve buzdolaplarının dondurucu kısımları normal şartlarda -18 derecede kullanılmaktadır. Ancak gıda yüklemesi yapmadan bir gün önce cihazın ısısını varsa şoklama derecesine, yoksa -22 dereceye alarak çalıştırmalısınız. Ertesi gün yüklemenizi yaparak gıdalarınızı bir gün daha bu ısıda bekletip sonrasında tekrar -18 dereceye getirebilirsiniz. Bir gün önce açma imkanınız olmadıysa ürünleri bir anda yüklememelisiniz. Her soğutucu ve dondurucunun tek seferde doldurabildiği bir kapasite vardır. Önceden belirli bir ısıda soğutamadığınız bu kapasiteyi aşmadan ürünleri parça parça yerleştirmeniz gerekir. Aksi halde cihazınız yeterli iç ısıya ulaşamaz ve alarm verir. Bu durumda yetkili servisimizle iletişime geçmeniz gerekmektedir. Dondurucu ve soğutucularınızın diğer bir ısı kaybı da kapaklarının uzun süre açık kalmasından kaynaklanır. Böylece iç ısı yükselir ve yeterli soğutma yapamaz. Bu nedenle Siemens dondurucularımızın çekmeceleri kasa benzeri tutma bölümlerine sahiptir. Uzun süreli yapacağınız işlemleri kapak açık bir şekilde yapmak yerine çekmecemizi çıkararak yapmanızı ve geri yerleştirmenizi tavsiye ederiz. Dondurucuların şoklama bölümleri daha çok çabuk dondurmak istediğiniz ürünler için kullanılır. Gıdalar bu bölmelere yerleştirirken ürün tellere direkt temas edeceği için poşet gibi yapışabilecek malzemeler kullanılmamalıdır. Çekmeceler içinse poşetlerinizin havasını alınmış bir şekilde dizmenizi tavsiye ederiz. Koyulacak olan et ürünleri özenle paketlenmeli, dolap içine kan sızması mutlaka önlenmelidir. Çünkü bu durum cihazınızda önemli arızalara sebep olabilir. Soğutucu ve dondurucu kısımlarının kullanım durumuna göre zaman zaman temizlik ve bakıma ihtiyacı olabilir. Bu temizliği yaparken buzlanma sorunu yaşıyorsanız eritmeniz gerekmektedir. Temizlik için çamaşır suyu gibi kimyasal maddeler kullanmamalısınız. Bu maddeler cihaz içerisindeki yüzeylerin antibakteriyel özelliğini yitirmesine, yüzeylerin sararmasına ve zamanla cihaz içerisinde koku oluşmasına neden olabilir. Cihazımızın iç temizliğini ılık su ve karbonat ile ya da özel temizlik ürünleri ile yapabilirsiniz. Bu ürünleri Siemens yetkili servisimizden temin edebilirsiniz. Sizler de sorularınızı yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Ürünlerimizi yakından incelemek için Kerman Siemens mağazalarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.